Herkese merhaba arkadaşlar, bugün 5. video çekiyorum. Hepinize merhaba. Arka planın saçmalığını boş verin ama sizle bugün Temu videosunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün Temu'dan sipariş ettiğim son kargom elime ulaştı. Tabii ki bunu TikTok ve Reels için ayrıyetten çektim, açtım ama size de böyle bir video çekmek istedim. Çünkü bu video böyle detaylı Temu hakkındaki her şey videosu olsun istiyorum. Hemen aldıklarımı ufak göstereceğim. Arkadaşlar bu çok meşhur olan ten rengi görünümlü o kalın tight çoraplar. Onlardan aldım. Böyle bir masaj aleti aldım. Ben bunu arkadaşlar indirimlerim falan vardı. 59 liraya mı 56 liraya mı ne aldım. İnanılmaz güzel bir ürün. Biz annemle az önceden beri deniyoruz. Böyle 4 tane başlığı var. Boyun için işte bir genel masaj. Çok dikkatli olun kullanırken. Az önce anneme de söylüyorum. Aşırı dikkatli olmamız gerekiyor bunu kullanırken. Çünkü boyuna falan yapıyorsunuz masaj ve Allah korusun boyun çok hassas bir nokta. Felç bile olabilirsiniz yanlış bir noktaya baskı yaparsanız. Bu arada bunları açıp artık kutusuna koymama gerek yok. Sizin için şey yapmıştım. İkili set satılıyordu. Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Saç dipleriniz için. Ben şimdi biberiye alıp biberiye kaynatmaya başlayacağım. Bunlar böyle saçlarımıza uygulamamız için aparatlar. Ben de iki tane aldım. Bir tanesi tek birisinin fiyatınaydı. O yüzden ben dedim ki alıyorken iki tane alayım bari. Biri beyaz, biri pembe. Gayet güzel. 56 liraya falan aldım herhalde bunları. Bu benim için hayal kırıklığı. Bunun yorumlarını okuduğumda bunun pipetiyle gelmediğini öğrenmiştim zaten. O yüzden bunu sepetimden çıkardım. Sonra ben diğer işte pipetli olan ürününü çıkartıyorum ve yerine bunu ekliyorum. Su akıtmıyor gerçekten. Magnum'a sesleniyorum. Şu üçlü pakette sattığınız karamelli tek bir şey haline artık getirir misiniz? Yıllardır bekliyorum. Kırık tarağı makinesi aldım. Az önce de test ettim. Biraz işe yaradı ya. Ne yalan söyleyeyim. Bu buz kalıbını aldım. Buz kalıbı ne biliyor musunuz? Aslında bu bir buz kalıbı değil. Bu Türkiye'de 400-500 liraya satıldığı için ve ben gerçekten çok siteye baktım. En ucuzu 359 liraydı bu arada. Buradan dolduruyorsunuz suyu, donduruyorsunuz ve bunu böyle kapattığınızda burada aslında bir lip balm gibi yüzünüze sürebileceğiniz bir buz oluşuyor. Zaten 39 lira falan da herhalde. 40 liraya falan aldım yani. Telefonum değiştiği için vakumlardan almam gerekiyordu. 2 tane aldım. Sivilce bantlarından aldım. Bunun için çok heyecanlıyım. Yani inşallah hiç sivilcem çıkmaz da takmak zorunda kalmam ayrı konu ama akne bantları olarak geçiyor. Bunları sivilcenize yapıştırıyorsunuz. Buradaki yağı emdiği için aslında o sivilcenizi yok ediyor gibi bir şey. Ben çok inanmıyorum vaat ettiği şeye ama kullanıp beğenenler olmuş bu arada yorumlarda. Türklerin yorumlarında özellikle. Vaat ettiği şey yine inanmamakla birlikte görüntüsü için aldığımı söylemek isterim. Şu doldurulabilir parfüm şişelerinden aldım. Bunlar Stanley'nin başı hiç hijyenik olmadığı için buna böyle bir başlık aldım. Bir tanesi de yılbaşı ağacıyla. Zaten Vlogmas günlerine çok yakışır bir şey olduğunu düşünüyorum. Evde süsleyelim de artık. Bir de telefon kılıfı var. Leoparlı şu an takıyorum. Önceki siparişimde de matcha seti almıştım. Bir de siyah nokta aleti aldım. Aldıklarım bunlardı. Şimdi birazcık gelin Temu hakkında konuşalım. Temu nasıl bir uygulama? Sizin de böyle merak ettiğiniz çok fazla soru olduğunu bildiğim için Hemen alışverişin ardına böyle bir video çekmek istedim. Gelin ufak bir bahsedelim. Temu nasıl bir uygulama? Aynı zamanda Shein'den de bahsetmek istiyorum. Çünkü ben Shein'den 3 kere falan sipariş verdim. Temu'dan da 2 kere sipariş verdim. Bilgi sahibiyim bunlar hakkında. Biraz bunlar hakkında konuşalım istiyorum. Öncelikle güvenilirlik konusu. Şimdi arkadaşlar Shein'de, Temu'da sizin TC kimlik belgelerinizi istiyor. Yani belgelerinizi değil de numaranızı vesaire istiyor. Yani çok fazla aslında bilgiye sahip olmak mecburiyetinde. O yüzden ben kesinlikle internet sitesinden bu uygulamaların kullanılması taraftarı değilim. Temu ya da Shein'den bir ürün satın alacaksanız uygulamasını yüklemenizi tavsiye ederim. Siz yurt dışından bir ürün getirtiyorsunuz ve yurt dışından getirttiğiniz ürün gümrükten geçiyor. Yani gümrükleme işlemine giriyor. Bu yüzden aslında sizin o bilgilerinizi vermeniz gerekiyor. Ben şu anlık bir sorun yaşamadım. Güvenilirlik konusunda ben şey vakalarını duydum. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama işte ben alışveriş yaptım, kart şifremi girdim, kartımdan para çekildi vesaire, bu tarz olayları duydum. Ama arkadaşlar ben buna dair hiçbir şey yaşamadım. Bunun da garantisini vereyim ama kendim yaşamadım. Ve çevremde de bu uygulamalardan bir sürü ürün satın alan daha bir sürü kişiler, arkadaşlarım da sipariş vermiş ve hani şu ana kadar yaşadıkları hiç kimsenin bir problem olmamış. Peki Temu ve Shein arasındaki temel farklara birazcık değinmek istiyorum. Bu arada şunu da hemen daha da ilerlemeden söyleyeyim. Sizin herhangi bir kafanıza takılan bir soru olursa bu videoda benim cevap vermediğim, cevap verdiğim de olabilir. Yine de hani böyle tam tasdiklemek istiyorsunuzdur. Yorumlar zaten açık. Yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Yorumlardan ulaşamıyorsanız Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Yorumlar genelde açık oluyor ama bazen YouTube kapatıyor kendiliğinden. Ama açıktır diye düşünüyorum. Yorumlardaki bütün sorulara cevap veriyorum arkadaşlar. Evet, bunu yapabilirsiniz. Shein ve Temu arasındaki temel farklar. Şimdi şöyle dizlerimi çekeyim. Bu arada pijamaylayım ama artık sizin samimiyetinize böyle inandığım için, aramızda bir bağ oluştuğunu düşündüğüm için böyle rahat olabiliyorum. Shein'de şöyle bir sorun var arkadaşlar. Shein'de alışveriş yaparken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Birincisi bir para miktarı. Dolar fiyatı zaten internete yazın. Yani Shein kaç para TL üstü gümrüğe takılıyor. Ya ben ya da bulup size direkt yazarım şuraya bir yere. Siz eğer bu sınırı aşarsanız ürünleriniz gümrükten geçmiyor. Onun dışında gümrükten geçmemesinin diğer versiyonları. Kozmetik ürünleri Shein bazında konuşuyorum. Gümrükten geçmiyor. Elektronik ürünler yine Shein bazında gümrükten geçmiyor. Ama Temu'da hem kozmetik alabiliyorsunuz hem herhangi bir elektrikli işte teknolojik ürünler alabiliyorsunuz. Zaten Temu'da da şöyle bir şey var arkadaşlar. Sınır var. Uygulamanın kendisinin koyduğu bir sınır. 1071 TL sınırı. Bu 1071 TL'nin üzerinde alışveriş yaptığınız zaman zaten yapamıyorsunuz bu arada. Uygulama izin vermiyor, ayrı konu. Yaptığınız zaman da eğer yapabiliyor gibi bir durum söz konusuysa gümrükten geçmiyor o kargonuz. Peki hangisinden neler alınmalı? Biraz bu konuya da değinmek istiyorum. Shein kıyafet konusunda benim başarılı bulduğum bir yer. Shein yurt dışının ucuzculuğu gibi düşünebilirsiniz. Kıyafet ve işte böyle takı, aksesuar tarzı şeyler sipariş ettim Shein'den şu ana kadar. Shein'de alırken dikkat etmeniz gereken tek şey yorumlar arkadaşlar. Yorumlara girdiğinizde genelde yabancı yorumlar var. Çevirilere bakarsınız. Fotoğraflı yorum olduğuna dikkat edin ve fotoğraflarına çok dikkat edin. Bayağı bir surf yapmanız gerekiyor orada. Geldi. Ufak bir mola. Bakın Harry Potter. Ya Hagrid de var. En sevdiğim karakter bu arada Hagrid'tir. Bayağı bir surf yapmanız gerekiyor internette diyorduk en son. Çünkü yorumlar çok önemli arkadaşlar. Ürün, yani bu aslında herhangi bir ürün satın alacağınızda da böyle ama oradayken ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kere zaten beden algıları uyuşmayabiliyor. Bu yüzden yorumlardaki bedenlerle kendi bedenlerinizi kıyaslamanız gerekiyor vesaire. Biraz meşakkatli bir iş ama keyifli yani. Bir de çok güzel ürünler var. Yani ucuzculuğu bırakın çünkü artık hani hemen hemen eşdeğer oldu. Shein'dekiyle buradaki ürünler çok farklı ve ben oradaki o basic parçaları girdiğim diğer sitelerde bulamıyorum. Yazın daha çok kullanıyorum çünkü arkadaşlar eğer siz de Pinterest görseniz Shein'e bir bakın derim. Shein'de genellikle alacaksanız kıyafet vesaire almanızı tavsiye ediyorum. Onun dışındaki çok fazla diğer şeyler, ürünleri ben satın almadım. Çok da önerildiğini de görmedim. Ama Temu. Temu'dan da arkadaşlar bence kıyafet almamalısınız. Amazon gibi bir uygulama. Yani daha böyle pratik ev ihtiyaçları ya da işte dekorlar. Ben de hep böyle ıvır zıvır aldım zaten. Temu'da bence ıvır zıvır uygulaması. Bir tık daha böyle pratik küçük ihtiyaçlarınızı bence almanız gereken şeyler. Arkadaşım Nehir, bilirsiniz yani artık tanımayan yoktur bu hesapta olup da. Arkadaşım dedim diye yine bana kızacak. Dostum, kardeşim, can yoldaşım Nehir. O mesela oradan scrapbook malzemeleri aldı full bir şekilde ve hepsinden çok memnun. Ve ben gördüğümde delirdim. İnanılmaz güzeller. Hazır yılbaşı da gelmişken. Hatta ben aslında canlı yayında yapmak sizle çok isterdim. Seneye eğer olur da Kick açarsam, çünkü hedeflerimden bir tanesi bu. Kick açarsam yayında yapmak istiyorum bunu. Beraber vision board yapacağız. Seneye hedeflerimden biri. Yani delirirsiniz. Öyle ıvır zıvırlar var ki. Şey gibi düşünün. Mr. Do It Yourself'in her alana açılmış versiyonu ve çok daha çeşitli versiyonu gibi düşünün. Vergi olayı peki nedir? Vergi olayını, vergilemeyi hemen bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar normalde vergi eskiden %40 alınıyordu bu uygulamalardan ama bir zam geldi biliyorsunuz ki her şey geldiği gibi. Ben hatta Shein alışverişlerimi bu zamlardan önce yapmıştım. %60 vergi eklenmeden önce. Yani 1000 liralık ürün alıyorsunuz, 600 lira vergi ödüyorsunuz. Yani arkadaşlar benim Temu hakkında size söyleyebileceklerim bu kadar. Zaten ürünlerin de videosunu gördünüz. Sizin bütün sorularınızı ben aşağıda cevaplıyor olacağım. Zaten kafanıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda yorumlarda buluşalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.